Zaten
Ah, iyiyim.
kamera arkası veri.
Şu an benim bekliyor herkes.
Evet.
Ağlarım valla. Özür dilerim ya. Of. Yapamayacağım. Tamam, hazırım.
Öne çıkan diş sağlıklı gülümsemenin yollarını, ne yolu, sırlarını.
Ya ama bu sefer cümleyi çok iyi kurmuştum.
Olmadı mı gene?
Ama Beste olmadı şu anda. Yaptığın çok ayıp. Bakın beni kimse uyarmıyor. Ben sadece kendimi <laughs> uyarıyorum.
Gülüş seçme sağ.
En yaygın beğenilen gülüş gibi ben de Julia Roberts'ı seçerdim.
<laughs>
Julia Roberts. Yapamayacağım. Yapamıyor mu? <laughs> Roberts.
Bir daha.
Roberts. Julia Roberts sanırım. Hande'ninki güzel, evet. Kime yaptırdıysa iyi yapmış.
Kimin?
Hande Erçel. <laughs> Aa, sen niye bana böyle yapıyorsun? <laughs> Bitti değil mi? Hadi geçmiş olsun.
Aa. Ağız ve diş sağlığı yalnızca estetik bir görünüm değil, aynı zamanda genel sağlığımızın da temel taşlarından biri. Günümüzün gelişen teknolojileri ve modern yaklaşımlarıyla diş hekimliği her geçen gün daha güvenli, hızlı ve estetik çözümler sunuyor. Biz de bugün mesleğinde titiz çalışmalarıyla öne çıkan diş hekimi Büşra Kabaağaç ile hem diş sağlığına dair doğru bilinen yanlışları hem de sağlıklı gülümsemenin sırlarını konuşacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim.
Diş hekimliğine olan ilginiz nasıl başladı? Bu mesleği seçmenizde sizi en çok etkileyen faktör ne oldu?
Aslında benim ilgim de bir diş tedavisiyle başladı. Lise zamanlarında diş tedavisi için gittiğim bir klinikte çok fazla faktörün bir arada olması, işte insanların ağrılarını orada dinliyor olması beni çok etkiledi. Sonrasında hedefimi biraz da diş hekimliğine yönelttim. Neyse ki şans benden yana oldu ve diş hekimliğini kazanabildim. <laughs> Maalesef bir de sınav gerçeği var ülkemizde. Zaten bu mesleği tercih etmemdeki sebep de buydu ve hala en çok sevmemdeki sebep de bu. Çok fazla faktörü bir arada yönetebiliyor olmak. O yüzden de hiç sıkılmıyorum mesleğimden ve seviyorum.
Klinik çalışmalarınızda en çok hangi alanlara odaklanıyorsunuz?
En çok aslında estetik işlemleri yapmayı seviyorum ama bir klinisyen olduğum için zaten baştan beri hedefim de klinisyenlik olduğu için tüm tedavileri uyguluyorum. Ama estetik işlemler, gülüş tasarımı gibi işlemler en çok sevdiğim işlemler arasında oluyor.
Günümüzde diş sağlığına yönelik en çok karşılaştığınız sorunlar nelerdir?
Hala insanların yeterince ağız bakımında bilinçli olmaması, doğru ağız bakımı yapılamadığı için de maalesef çok fazla ağız problemiyle karşılaşıyoruz. Hala yeterince bu konunun öneminin farkına varılamamış olması maalesef.
Hastalarınızdan en sık duyduğunuz yanlış, inanış ya da kulaktan dolma bilgi hangisi oluyor?
Diş etlerinin kanamasının normal olduğunu zannediyor herkes maalesef. Bu aslında çok büyük bir, ciddi bir bulgu ve sert fırçalarsa daha iyi temizleyeceğini düşünüyor. Birkaç saniye, 10 saniye, 20 saniye fırçaladığında bunun yeterli olacağını düşünüyor. Maalesef ağız bakımı ile ilgili hala yeterince farkındalık oluşmadı. Çok ısrarla anlatıyoruz ama biraz daha farkındalığın artmasına ihtiyacımız var.
Estetik diş hekimliği son yıllarda çok ilgi görüyor. Bu alanda en çok tercih edilen uygulamalar hangileridir?
Evet, artık çok fazla sosyal medyayla, fotoğraf çekiminin yaygınlaşmasıyla arttı. İşte gülüş tasarımı, seramik lamine, bonding uygulamaları, diş beyazlatma çok fazla tercih ediliyor. Önceden zirkonyum kronlar çok tercih ediliyordu ama aslında artık onların da ne kadar gereksiz olduğunu anlatmaya çalışıyoruz hastalarımıza. Farklı estetik işlemler yaygın şu an artık.
Düzenli diş hekimi kontrolünün önemini nasıl anlatırsınız?
Düzenli diş hekimi kontrolü şundan dolayı önemli. İnsanlar genellikle ağrı yaşamadan ya da işte çok ciddi bir bulgu vermeden bir problem olduğunun farkına varmıyor. Ama düzenli kontrollerde aslında biz detaylı olarak muayene ettiğimizde filmlerle birlikte oradaki çok ufak problemleri büyümeden çözebiliyoruz ve ilerleyen dönemde diş kaybına kadar gidebilecek olan sorunları aslında çok küçük koruyucu önlemlerle üstesinden gelebiliyoruz.
Gündelik yaşamda doğru bilinen ama yanlış olan diş bakım alışkanlıklarına örnek verebilir misiniz?
Yani genellikle fırçalama tekniği çok yanlış biliniyor. Tüm hastalarıma anlatıyorum sabırlı bir biçimde ama hem teknik yanlış hem süreyle ilgili sıkıntımız var hem de çok fazla yine bastırarak fırçalamanın doğru olduğunu düşünüyor hastalarımız maalesef.
Mesleğinizde sizi en çok motive eden şey nedir?
Buraya ağrıyla gelen insanların aslında ağrısını dinmiş olarak gitmesi ya da tüm tedavi sürecinde çok fazla tedirgin olan bireylerin tedavi bitiminde o yüzündeki gülümseme ya da onların minnettarlığı çok beni motive ediyor.
Genç meslektaşlarınıza ve diş hekimliği öğrencilerine ne tavsiye edersiniz?
Kesinlikle her buldukları eğitime katılmalarını öneriyorum. Ben bu konuda çok istikrarlı bir bireyimdir ama hiç bizim için alakası olmayacağını düşündüğümüz konularda bile aslında çok güzel küçük püf noktaları öğrenebiliyoruz. Bizim mesleğimiz çok yönlü bir meslek. O yüzden mutlaka her buldukları eğitimlere katılsınlar.
Eğer bir diş hekimliği terimi günlük hayata karışsaydı hangisinin olmasını isterdiniz?
Diş taşı olsun. <laughs> Diş taşı da nasıl olumsuz bir şeyse ve aslında her zaman ondan kurtulmak istiyorsak günlük hayatımızda da negatif insanları diş taşına benzetip negatif insanlar diş taşı gibidir, onları hayatımızdan uzaklaştırmalıyız diyelim.
<chuckles> Çok iyi.
<laughs> Bence çok saçma oldu bu.
<chuckles> Ay, çok iyi oldu. Bir hastanız size diş koltuğu korkumu tamamen yendim dediğinde bu sizin için ne ifade ediyor?
Bu çok sık duyduğum bir şey bu arada. İnsanlara o empatiyle yaklaşıyorum ve gerçekten koltuktan korku çok yaygın bir durum maalesef.
O yüzden onların onu yenmiş olması benim için çok büyük bir mutluluk kaynağı. Onlara böyle kocaman sarılmak istiyorum bunu duyduğum zaman. <laughs>
Hayalinizdeki kusursuz gülümsemeyi nasıl tarif edersiniz?
Yani benim için mesleğimde de yapmak istediğim her zaman şey bu. Doğal, insanın kendini iyi hissettiği ve özgür hissettiği gülümseme kesinlikle. O yüzden bunun için böyle şekilvari tanımlamalar yapamam. O yüzden insanların özgür ve mutlu hissettiği gülümseme diyebilirim.
Çocukken hiç dişçi koltuğu korkusu yaşadınız mı yoksa siz hep cesur bir hasta mıydınız?
Ben galiba cesur bir hastaydım. <laughs> Yaşamadım bununla ilgili bir problem ama tabii ki bu koltuğa her giden insan gibi ben de tedirgin gidiyordum. Ama en azından kendimi baskılayabilen bir bireydim. <laughs>
Gülümseme bir süper güç olsaydı, sizin süper kahraman isminiz ne olurdu?
Evet, galiba şey olurdu, Lady Plaksavar diyebiliriz buna. <laughs>
Diş perisi gerçekte var olsaydı sizce hangi tavsiyeyi verirdi?
Gülüşüne güven derdi sanırım. Çünkü en güçlü savunmanın ya da bir insanın en güzel makyajının gülümsemesi olduğunu düşünüyorum. Bence diş perisi de aynı şeyi düşünür. <laughs>
Futbolcuların, sanatçıların ya da ünlülerin gülüşlerinden birini örnek gülüş seçme şansınız olsa kimi seçerdiniz?
Her bireyin gülümsemesinin kendine özel olduğunu düşünüyorum. O yüzden bir bireyi önceliklendirmek istemem ama herhalde ülkemizin en güzel kadınlarından biri olan Hande Erçel'i söyleyebiliriz bunun için.
Hiç diş hekimi olduğunuz için sizden aile ortamında ücretsiz mini muayene isteyen oldu mu?
Hiç değil, her zaman <laughs> oluyor bu maalesef. Neyse ki telefonumuzun flaşı var. <laughs> Bir küçük muayene yapıyoruz her ortamda.
Röportajımızın sonuna gelmişken Zoom izleyicileri için önerileriniz nelerdir?
Aslında böyle bilgilendirici dergileri okuyup farkındalığı yüksek olan bireylere yine ağız bakımı konusunda da farkındalıklarını arttırmalarını öneriyorum. Düzenli kontrolleri aksatmamalarını kesinlikle öneriyorum.
Sağlıklı bir gülümsemenin yaşam kalitemize kattığı değeri diş hekimi Büşra Kabaağaç'ın mesleki deneyimleri ve önerileriyle bir kez daha hatırladık. Düzenli bakımın, bilinçli alışkanlıkların ve doğru hekim desteğinin önemini vurgulayan bu keyifli sohbet için kendisine teşekkür ediyoruz. Tüm izleyicilerimize bol gülümsemeli günler diliyoruz. Güzel oldu.
Geçmiş olsun. <laughs>